Merhaba arkadaşlar, Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir daha video çekmeye devam. Şuraya bir kaçak Mardin geldi. Şöyle göstereyim. Kula, seferli hayvan. Lan durun durun durun. Bende de tipler çoğaldığı için biliyorsun, tip kuşu biraz huysuz. Hemen kalkıyor. Hemen hemen çoğu tip, şöyle göstereyim. Şimdi o kuşu almamız lazım. Karnı aç mı bakalım. Gel. Güzel bir kuş. Maşallah var. Lan çıkma sen. Böyle. Abi nereye oturacağım ben ya? Gel. Uçma, kalkma. Yürüyerek gelse inecek zaten. Bayağıdır video çekmiyorduk. Kuşlarımızı satmıştık o zaman. altı tane tipten. Çoğu kendi yavrum. yirmi dokuz tane yavru aldım. Böyle. Mardinimiz de var. İki takım. Kelebeklerimiz bu tarafta. Sadece bir tane mavi baş kaldı. Ona da dişi bulamadığımız için. Şöyle. Kuş gelmiyor ki. Gel gel. Yavaş yavaş gel. Korkma. Güzel bir kula. Bu da benim kendi Mardin'im. Seferli. Bak bu da daha yeni indi. Birkaç gün önce indi yere. Şu öndeki kırmızı. Bu da onun abisi. Ha, bak Mardin Mardin'i çeker. Belki gelir böyle. Tam işten geldim. Baktım ki bir tane uçuyor. Ben de kendi dumanlımı uçurmuştum. Bunu da sökmeye çalışıyorum dumanlıyı. Eşi de yanındaki. Zannettim o gidiyor herhalde. Bir pırıltı attım. Meğersem başkasının kuşuymuş. Yani kaçak. Bizim Mardin'de onu ötüyor.
Arkadaşlar o Mardin, yani nasıl diyeyim size, izlenip de alınmış bir kuş. Ama uçurmadım hiç. Ha, diğeri de geldi. Bu kuş hani zamanında yirmi bin lira verdiler yavruyken. Bunu bir arkadaşımız getirdi. Bizim Fatih. Zaten bilirsiniz videoların çoğunu da o çekiyor. Şunu bir yakalayalım. Gel. Durun durun durun. Şimdi bol bol yem atayım. Gel. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Yani şu yavruları alana kadar neler çektik. Şu ana kadar bak şöyle bir karamız var, kendi yavrum. Nerede? Polonya paça. Bak şurada. Onun gibi üç tane var. Bak hemen şunun gibi üç tane. Kuş aç galiba. Hadi. Seferli hayvan. Atlayacaksın, kaçarın yok. Hadi gel. Şöyle. Bakıyor da bir türlü atlamıyor. Akşamüstü nereye gidebilirsin ki? Gel. Gir direkt kümese. Ya nerede? Arkadaşlar videoyu durduracağım. Sonra size tekrardan başlatacağım. Evet, tekrardan başladık. Dur, henüz şey yapmadım. Şimdi tip onu aşağı indirir. Kümese gir işte, beni uğraştırma. Ha bu kuş ha, kümese girdi.
Gel. Şöyle telefonu nereye koyabilirim? Bir dakika arkadaşlar, telefonu düzelteyim. Böyle güzel bir tane dişi. Ayağında markası da var. Markasını okumuyorum. Bilmiyorum gözüküyor mu? Kuşlara da tam ilaç veriyordum. Vitamin. O sıra geldi. Böyle. Kanadını yukarı çıkar. Şöyle.